Aslında Çakır da Roketsan'ın kendi arge projelerinden bir tanesi. Bu konuda da aslında Baykar'la çok güzel bir iş birlikteliği var. Yıl sonundaki hedefimize şu anda ulaşmak için var gücümüzde ekiplerimiz çalışmaya devam ediyor. Burada çok bir risk görmüyoruz. Aslında füzenin ilk atışının yapılması konusunda çok bir risk görmüyoruz. Birkaç gün oynamayla yine yıl sonunda inşallah başarıyla atışını gerçekleştirmeyi şu anda planlıyoruz. Çakır önümüzdeki yıl itibariyle aslında ilk hedef olan çoklu angajman, sensör füzyonu, üzerindeki kabiliyetler ve teknolojilerinde geliştirilmesiyle savaş alanında oyun değiştirici füzelerden bir tanesi olacak. Çakır tabi atmacanın daha küçük bir füze. Özellikle İHA'lardan kullanılması, çoklu platform e, kara araçlarından kullanılması, deniz araçlarından kullanılması, mobil bataryalardan kullanılması. E, bunların bütün hepsinden aynı anda saldırı yeteneğini tek bir mühimmat üzerinde toplamak aslında bize mühimmat çeşitliliği konusunda çok büyük bir esneklik de tanıyor. Daha biz e, çakır füzesini e, üretir üretmez bunun ihracat potansiyelinin de çok yüksek olduğunu görüyoruz. E, bununla ilgilenen çok da fazla ülke var. E, onlarla da iş birlikleri konusunda özellikle çalışmalarımız hızla ilerliyor. Aslında siper blok bir füzesinin başarılı atışlarını üst üste yapıyoruz ve üstüne de giderek koymaya devam ediyor. hedefimiz önümüzdeki yılın başında aslında siperin sahaya inmesi ve tamamen bütün fonksiyon fonksiyonlarıyla yapısal olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet verebilecek bir aşamaya gelebilmesi. Siper programı aslında ülkemiz için çok önemli bir program. Çünkü bizim yüksek irtifa uzun menzil hava savunma sistemimizin bel kemiğini oluşturacak sistem olacak. Burada ilk etapta 100 kilometrenin üzerindeki bir menzil blok bir füzesinden hedefleniyor. Ama bir sonrasında TÜBİTAK SAGE'nin tasarladığı monoblok olan blok 2 füzesi aslında 150 kilometreye kadar bir menzili hedefliyor şu anda. Bunları, bu kabiliyetleri bir araya getirdiğimizde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek irtifa, uzun menzil, hava savunma ihtiyaçlarına çok iyi cevap verebilecek bir sistemi hayata geçirmiş olacak hep beraber. Müzik